Gravür cihazı seçiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl bir gravür cihazı bizim işimizi görüyor? Özellikle yeni başlayanlardan gelen oldukça çok fazla soru alıyorum. Şimdi ben bu işe ilk başlarken gravür cihazı seçerken çok fazla zorlanmadım. Neden? Çok fazla seçenek yoktu. Ben bu işe başlarken Dremel dışında birkaç marka vardı. Fakat bu işin hani Dremel iyi olduğunu düşünerekten Dremel markasıyla yoluma başladım. iki üç yıllık bir süreçten bahsediyorum. iki üç yıllık bir süreçte oldukça çok fazla yeni gravür cihazı markası çıktı. İnsanların özellikle hobiye olan ilgisinden dolayı, gravür cihazlarına olan ilgisinden dolayı üretici firmalar yönlerini gravür cihazı üretmeye doğru çevirdi. Peki gravür cihazı seçerken neye dikkat etmemiz gerekiyor? Her gravür cihazı işimizi görür mü? Gravür cihazı seçerken dikkat etmemiz gereken en büyük konulardan biri gücü. Eğer makinenin gücü yeterliyse, istediğiniz devri veriyorsa ilk aşamayı geçmiştir. Peki ikinci konu ne? İkinci konu aksesuar. Yeterli sayıda aksesuarı bulabilir miyiz? Örneğin uzatma mili. Almak istediğiniz ürünün için uzatma mili kolay bulmanız mümkün mü? Veya kendisiyle beraber geliyor mu? Kendisiyle beraber geliyorsa zaten, e, bir sıfır bu işi tamamlamışsınız. Dremel dört binin kısaca bir özelliklerine bakarsak beş bin devir ile otuz beş bin devir arasında işlem yapmanızı sağlayan bir motoru var. Peki bunun daha üstüne çıkmamıza gerek var mı, gerek yok mu? Ona bir bakalım. Şimdi piyasada altmış bin devirlik makineler görüyorum. Yani altmış bin devirlik bir makine sizin işinizi görür mü, görmez mi? Tabii ki çok yüksek devirde olması sizin bir avantajınız olacaktır. E, yani neden daha güçlü bir makine almayasınız diye düşünebilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var. Piyasada satılan aksesuarlar zaten maksimum otuz beş bin devirde. Yani siz bu cihazı otuz beş bin devrin üstüne çıkamayacağınızı düşünerekten altmış bin devirdeki bir makinenin size çok bir katkısı olmaz. Yani biraz yanıltmaca var diyebilirim. Yani bu noktada çok fazla tercihinizi altmış bin devir yüzünden o yöne çevirmenize gerek yok. Peki daha düşük devirlere gelirsek. Ben otuz beş bin devirde hiç kullanmadım. Hatta otuz bin devirde de kullanmadım. Ben cihazı on beş bin devirle maksimum yirmi beş bin, yirmi iki yirmi beş bin devri pek görmüyorum. on beş ile yirmi bin devir benim için gayet yeterli bir devir. Yani sizin alacağınız cihaz on beş ile yirmi beş bin devri arasında bir cihazsa İşinizi görecektir. Daha düşük devirdeki cihazlar olmaz mı? Olur tabii ki de. Yani on beş bin devir, hadi on bin devir, on bin devirdeki bir cihazı da alabilirsiniz. İşleminiz biraz daha yavaş olur veya daha yavaş işlem yaparsınız. Ama yine de işiniz görür. Tamamen bütçe ile alakalı bir durum bu. İdeal devir derseniz bana göre ideal devir yirmi bin devir, on beş ile yirmi bin devir bence işlem yaparken oldukça ideal bir devir. Yani ben, e, yirmi beş bin devre çok fazla çıkmıyorum. Ki otuz otuz beş bin devirleri bu zamana kadar hiç görmedim. Yani otuz otuz beş bin devre hiç çıkmadım. Bazı arkadaşlardan makine ısınıyor sorusu da geliyor. Bunda bununla ilgili olarak düşünürsek otuz beş bin devirde uzun süre kullanırsam tabii ki cihaz ısınacaktır. O yüzden, e, makineniz eğer otuz beş bin devri destekliyorsa siz bunu yirmi beş bin, hadi otuz bin devirde kullanın. Ama tabii ki kullanım süreniz oldukça önemli. Başka bir diğer nokta, e, watt. Kaç watt gücünde? Bu ürün yüz yetmiş beş watt gücünde. En az kaç watt olması gerekir derseniz yüz kırk wattın altına düşmeyin derim. Yani yüz kırk wattın altında olmasın ama güç olarak, e, yüz yetmişin üstünde de olabilir. Yani ekstra gücün size bir zararı olmaz arkadaşlar. Yani siz alabiliyorsanız yüz yetmiş beş wattın üzerinde cihazlar alabilirsiniz. İlla böyle küçük motorlar değil, daha büyük motorlar var. O motorlardan alabilirsiniz. Ucuna bu uçlardan takarsınız. Uygun uçlar var. Yine işinizi görecektir. Yani bu gravür cihazında istediğiniz, e, gibi ilerleyebilirsiniz. Matkapla ilgili sorular soranlar var. Matkapla yapabilir miyim? Matkap devirleri biraz daha düşük olduğu için, e, ben çok fazla matkabı önermem. Başka bir diğer nokta, bunları geçtik. Bundan sonraki bakacağınız adım uç uyumluluğu. Yani piyasada taklit de olsa, orijinal ürün de olsa en fazla Dremel'in aksesuarları vardır. Yani Dremel'i referans alıp uç üretirler. Yani piyasa malındaki uçlar yine Dremel'e göre düşünülmüştür çoğunlukla. Bu da ne demek? Dremel'in uçları çap üç nokta ikidir. Yani sizin alacağınız uç da o boyutta olmalı. Peki daha küçük olursa, daha büyük olursa ne olur? Daha büyüğünü çok denk gelmedim. Tam üçte olanı var. O da, e, çok ideal değil. Ayarlı mandren kullanarak bunu çözebilirsiniz. Ama ayarlı mandren bile alırken Yine aynı sıkıntıyı yaşayacaksınız. Bütün aksesuarlar çoğunlukla Dremel referans alınır. Dremel'iniz varsa gözü kapalı herhangi bir aksesuar alabilirsiniz gibi diyebilirim. Çünkü yan sanayi bir ürün bile alsanız Dremel referans alındığı için Dremel'in ölçülerine riayet ediliyor. Buradaki kalınlık çap üç nokta iki Dremel'de. Yani sizin alacağınız makinenin penset ucu üç nokta iki milim olmalı. Daha küçüğü olmasın. Eğer çap iki varsa onunla büyük sıkıntı yaşarsınız. O makineyi almayın. Çap iki milimlik, e, uçlar da var. Yani uçlar diyorum. Çap iki milimi destekleyen gravür cihazları var. Bunun üzerine çıkamazsanız, e, sıkıntı yaşarsınız. İnce kaldığı için sadece iki milimlik uçları almanız gerekiyor. Çap üçte bitenler var. Çap üçte bitenlerden alırsanız yine yanlışlıkla Dremel ürünü alırsanız onun üzerinde kullanamazsınız. Fakat, e, üç nokta ikiyi destekleyen bir cihaz alırsanız istediğiniz takdirde Dremel'in uçlarını da kullanırsınız. Dremel'in, e, freze uçlarını kullanmak, e, avantajlı olacaktır. Kaliteli uçları var. Evet, genel olarak aslında bununla özetleyebiliriz. Oldukça çok, e, miktarda makine var. Gönül isterdi ki her birini önünüze serelim. Her birini tek tek kıyaslamasını yapalım. Wattını, gücünü. Aslında ilk niyetim oydu. Makineleri toplayayım, onların üzerinde yorum yapayım. Buna göre sizi fiyat performans olarak yönlendireyim. Fakat bunu yapamadım. Sonra dedim ki internetten araştırarak bakayım. Bir baktım ki Derya Deniz gravür cihazı var. Oldukça çok fazla gravür cihazı markası, gravür cihazı ürünü var. O yüzden, e, genel bilgilendirme niteliğinde bir video hazırlamak istedim. Burada amacım sadece size sizin dikkat etmeniz gereken noktaları size bildirmek ve bana gelen soruları size daha detaylı bir şekilde burada yazılı yerine video karşısında anlatabilmek. Dikkat edeceğiniz noktalar açık ve net. Ürünü elle tutabiliyorsanız, ürünü canlı canlı görebiliyorsanız tabii ki, e, yorum yapmanız daha kolay olacaktır muhtemelen. Gönlünüz hangisine yatıyorsa, gönlünüzden geçen neyse, aksesuarları hangisinin daha fazlaysa, ismi hangisinin daha bilindikse tek yapabileceğiniz nokta bu. Bundan sonrası şans artık. Çünkü elektronik işi gerçekten şans. Ee, iyi makine aldığınız, iyi makine diye aldığınız ürün kötü çıkabiliyor.
Kötü diye aldığınız ürünü yıllarca kullanabiliyorsunuz. O yüzden çok fazla dert etmeyin. Bir an önce bu işin içine girip bir şeyler yapmak adına gönlünüzden geçen bir ürünü alın ve deneyin derim. Ben size özellikle Dremel alın demiyorum çünkü artık zaten fiyatlar oldukça yüksek. E, Dremel almak isteyen yine Dremel alır ama e, farklı bir ürün almak isteyene de neden bu ürünü alıyorsun, bu çok kötü bir marka, çok kötü bir ürün diyemem. Bu tamamen şans, iyi de çıkabilir, kötü de çıkabilir ama aynı şey Dremel için de geçerli. Dremel'de de kötü talihsizlikler olabilir. O yüzden içinizi rahat tutun. Ee, söylediğim kıstaslara uyarak gravür cihazı satın alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.